Merhaba değerli eğitim severler, bECON Danışmanlık kanalına hoş geldiniz. Dar kapsamlı sermaye piyasası mevzuatı ve meslek kuralları dersinden devam ediyoruz. İlk derste temel kavramları işlemiştik, bir giriş yapmıştık. Burada da temel kavramlardan bir tanesiyle devam edip ardından sermaye piyasası kanununa geçiş yapacağız. Nedir kalan bir temel kavram? İhraç belgesi. Biliyorsunuz bir önceki derste izanameden bahsetmiştik. Bazı durumlarda izanamenin hazırlanmadığı durumlar oluyordu. Bu durumlarda ihraç belgesi de devreye girebiliyor. Sermaye piyasası halka arz edilmeden ihraç edilebilir. Bu durumda herhangi bir izanamenin hazırlanmayacağı durumlar ortaya çıkabilmektedir. İzanamenin hazırlanmadığı ihraç durumlarında ihraç belgesi hazırlama yükümlülüğü bulunmaktadır. Yani bir halka arzda veya halka arz edilmeden ihraç edilme durumunda izaname hazırlanmasa bile bir belgenin yayınlanması zorunlu halde bu belgeye de ihraç belgesi deniyor. Tabii ki her belgede olduğu gibi bu belgede de kurulca onaylanması zorunlu. Diğer bir konuda ihraç belgesinde belirtilecek duyuruların ve bilgilerin kurul tarafından belirlenmesi zorunlu. İhraç belgesi kurula sunulmadan itibaren 10 iş günü içerisinde kurul tarafından karara bağlanıyor. Payların ilk defa ihracında bu süre 23 iş günü olarak belirlenebiliyor. Daha doğrusu belirleniyor diyelim. Bu bir zorunluluk. İhraç belgesinin onaylandığı tarihten itibaren geçerlilik süresi tam bir yıldır. Aslında bununla 10 iş günü, 20 iş günü ve 1 yıllık süreçlerle aslında izanamenin aynısı diyebiliriz süreç konusunda. Sermaye piyasası kanununa geçecek olursak. Burada geçmeden önce siz eğitim severlere söylemek istediğim mutlaka not alınması. Çünkü arada sırada bazı konularda ek bilgiler geçeceğim ve bu bilgiler sınav için önemli bilgiler. Sermaye piyasası araçlarının satışı. Sermaye piyasası araçlarının satışında ihraç olunan payların bedellerinin tamamen ve nakden ödenmesi şarttır. Burası özellikle çok önemli çünkü sınavda çıkan bir konu. Sermaye piyasası araçlarının satış esnasında alıcıya verilmesi şarttır. Sermaye piyasası araçları genel olarak tahsili satış, nitelikli yatırımcılara satış ve halka arz statüsünde satış olarak değerlendirilmektedir. Özellikle tahsili satış ve nitelikli yatırımcılara satışa daha sonraki konularda detaylı bir şekilde değineceğiz.
Halka arz edilmeksizin satış, bir halka arz edilerek satış var, bir de halka arz edilmeksizin satış var. Bu satışta halka arz edilmeksizin satış, tahsilli satış ve nitelikli yatırımcılara satış olarak değerlendirilmekte. Halka arz edilmeksizin satışı gerçekleştirilen payların borsada işlem gören nitelikteki paylar olması halinde paylar yatırımcı sayısına bakılmaksızın borsada işlem görebilir. Tekrar ediyorum, borsada işlem gören nitelikli paylar olması halinde paylar yatırımcı sayısına bakılmaksızın borsada işlem görebiliyor. Halka arz edilmeksizin satışa sunulan payların satılabilmesi için satıştan önce kurulca onaylanmış bir beyan formunun yatırımcı tarafından imzalanması zorunludur. İhraççılar ve arsa yetkili kuruluşlar, varsa yetkili kuruluşlar yatırımcılardan aldıkları imzalı beyan formunu 5 yıl süreyle saklamak zorundadırlar. Sermaye arttırma sonrası gerçekleştirilecek halka arz edilmeksizin satışa ihraç belgesinin ilan edilmesini takip eden tarihe istinaden 10 iş günü içerisinde başlanması gerekmektedir. Şimdi burada bir parantez açmak isterim. Halka arz edilmeksizin satışlar genel olarak ihraççıların ve ortaklıkların sermaye arttırımı sonucu gerçekleşir arkadaşlar. Buna önemli dikkat edilmesi gerekir. Payların satışının 10 iş günü içerisinde tamamlanması gerekmektedir. Tahsilli satışlara ait hükümler. Payların ikincil piyasa işlemleri hariç olmak üzere tahsilli olarak satılan sermaye piyasası araçlarını belirli bir anda elinde bulunduran yatırımcıların sayısının 150'yi geçmemesi esaslardan biridir. Neydi? Daha öncesinde niteliklilerde bir yatırımcı sayısı aranmıyordu. Ama tahsilli satışlarda 150'yi geçmemesi esaslardan biridir. Ancak bazı durumlarda 150'yi geçebiliyor yatırımcı sayısı. 150'yi geçtiği zamanlarda da Merkezi Kayıt Kuruluşu, yani payların, ortaklıkların belge ve bilgilerinin kaydedildiği elektronik ortam olan Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından ivedilikle ihraççıya ve kurula yatırımcı sayısının 150'yi geçtiği bildiriliyor. Nitelikli yatırımcılara satışa ait hükümler. Sermaye piyasası araçlarının nitelikli yatırımcılara satış sırasında herhangi bir yatırımcı sayısı limiti konulmuyor. Nitelikli yatırımcıların nitelikli yatırımcı olduklarına dair bilgi ve belgelerin Merkezi Kayıt Kuruluşu üyesi tarafından kayda alınması zorunludur. Nerede kayda alınıyor? Merkezi Kayıt Sistemi'nde kayda alınıyor. Merkezi Kayıt Sistemi de Merkezi Kayıt Kuruluşu'na bağlı bir elektronik sistem aslında. Nitelikli yatırımcılar bazı durumlarda nitelikli unvanını kaybedebilirler. Bu durumlarda Merkezi Kayıt Kuruluşu üyesinin kurula bu bilgiyi bildirmesi zorunludur.
Daha sonrasında bu bilgi bildirildikten sonra nitelikli yatırımcının ünvanı düşüyor ve artık nitelikli yatırımcı statüsünde değerlendirilmiyor. Haline nitelikli yatırımcılara satış gerçekleştirilmiyor. Diğer bir konu, halka arz ile ihracın gerçekleştirilmesi. Şimdi halka arz olmayanı işledik. Neydi? Nitelikli ve tahsiliydi. Şimdi halka arz ile ihracın gerçekleştirilmesini ele alıyoruz. Sermaye piyasası araçlarının halka arz yoluyla ihracı en erken izanamenin ve fiyat tespit raporunun yayınlanmasını takip eden 3. gün başlanabilir. Burası gerçekten önemli, notu almanızı tavsiye ederim. Kamuya duyurulan halka arz fiyatının satışa konu sermaye piyasası aracının nominal değerinin faiz ve ek getiri aralığının ya da faiz veya iskonto oranının kesinleştirilmemiş olması durumunda ihraççı tarafından veya halka arz eden tarafından bir iş günü içerisinde özel durum açıklaması çerçevesinde kamuya duyurulur. Halka arz ile ihracın gerçekleştirilmesine devam edecek olursak, sermaye piyasası araçlarının halka arz yoluyla satış süresi 2 iş gününden az, 20 iş gününden fazla olamaz. Borsada satış yöntemiyle satışa çıkarılan sermaye piyasası araçları için uygun görülen hususlar şu şekildedir. Talep toplanmaksızın gerçekleştirilen satışlarda 2 iş günü, talep toplama yoluyla gerçekleştirilen satışlarda 2 iş günü ve 3 iş günü arasında olmaktadır. Bunun örneğini bu aralar, yani 2023 yılının özellikle yaz ayları itibariyle çokça artan halka arzların duyurularında görebilirsiniz. Örnek vereyim. Şu anda bu videonun çekildiği tarih 7 Eylül ve 7 Eylül'de 6 Eylül'de bir GİP'ta bir halka arz açtı ve bu halka arz 6-9 Eylül tarihleri arasında bir talep toplama gerçekleştiriliyor. Yani 3 günlük bir talep toplama gerçekleştiriliyor. Talep toplama yoluyla satış yöntemi. Şimdi birçok buna geçmeden önce halka arz ile ihracın gerçekleştirilmesi esnasında birden fazla satış yöntemi uygulanabiliyor. Bu satış yöntemlerinden biri talep toplama yoluyla satış yöntemi. Nedir talep toplama yoluyla satış yöntemi? Yatırımcıların halka arz yoluyla satışa sunulan sermaye piyasası araçlarına ilişkin taleplerin toplanmasını ifade ediyor. Talep toplama yoluyla satışın birden fazla yöntemi bulunmakta. Bu yöntemler sabit fiyatlı talep toplama, fiyat teklifi alarak talep toplama ve fiyat aralığı ile fiyat toplama şeklinde.
Diğer bir satış yöntemi talep toplanmaksızın satış yöntemi. Bu payları borsada işlem görmeyen halka açık ortaklıklardan nitelikleri belirlenmiş ortaklar dışında kalanların paylarının kendileri ya da yetkili kuruluşlar vasıtasıyla belirli bir fiyattan izanamede belirlenebilecek bir usulle halka arz edilmek suretiyle satışıdır. Talep toplanmaksızın satış yönteminde en önemli detay izanamede belirlenecek usuller. Bu usuller nasıl belirleniyor? Tabii ki kurul tarafından belirleniyor. Diğer bir satış yöntemi borsada satış yöntemi. Sermaye piyasası araçlarının borsa düzenlemeleri çerçevesinde borsada satışını ifade etmektedir. Borsada satış yöntemlerinin esasları kurul tarafından değil, borsa tarafından belirleniyor. Şimdi belirttiğimiz satış yöntemlerinin istinaden bazı hususlar da bulunuyor. Satış yöntemlerine dahil olan veya dahil olmayan bazı satış hususlar belirleniyor. Bu hususlar yeni pay alma haklarını kullandıran sermaye ortaklıklarının kalan payları borsada satış yöntemi ile satması zorunludur. Yani tüm paylarını satamadıysa bu kalan payları borsada satmak zorunda. Kalan paylar nominal değerin altında satılamaz. Payları borsada işlem görmeyen ortaklıkların yeni pay hakkı kullanıldıktan sonra kalan payların satışında son yıla ait bilanço dikkate alınır. Şimdi diğer bir konu olan sermaye piyasası araçlarının kaydi hale getirilmesi. Özellikle bu yatırım kuruluşları dersinde de çok dikkate alınan bir konu. Takas opsiyon dersinde de dikkate alınan konu. Sermaye piyasası araçları 1 ve 2'de de dikkate alınan bir konu. Bir sermaye piyasası aracının kaydi olarak izlenmesi zorunludur. Bu zorunluluk kurulca getirilen bir zorunluluktur ve kaydi olarak elektronik ortamda izlenmesi ve kayıt edilmesi merkezi kayıt kuruluşunun sorumluluğundadır. Sermaye piyasası araçlarının elektronik ortamlarda kaydı zorunludur dediğimiz gibi. Kaydi hale getirilmesine karar verilen sermaye piyasası araçlarının kurulca belirlenen hususlar çerçevesinde kayıt edilmesi zorunludur. Sermaye piyasası araçları teslim edilmediyse kaydileştirme kararı sonrasında borsada işlem göremez. Alım satımı aracılık edilemez ve katılma belgelerinin geri alınma işlemi yapılamaz. Şimdi burada bahsedilen aslında sermaye piyasası araçlarının satışında yaşanabilecek sorunlar dahilinde paylar dediğimiz, yani sermaye piyasası araçları teslim edilmeyebiliyor. Ancak teslim edilmeden önce kaydileştirildiği için borsada işlem göremiyor, alım satımı aracılık edilemiyor ve katılma belgelerinin geri alınma yapılamıyor. Yani bu durumdan kurtulabilmesi için sermaye piyasası araçlarının teslim edilmesi şartı aranıyor.
İkinci dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Derslerin ve içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Bunu hep söylüyoruz. Bunun dışında içeriği faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Faydalı bulmadıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda konuyla alakalı tüm sorularınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.